Evet arkadaşlar, şimdi Evren Bey bu şekilde yatıyor. Buradaki temel espri şu. Evet, temel espri, başımızın arkasına yüksek bir şey koyuyoruz. Buradaki espri aslında bir öncekinde ne vardı? Beden kendi ağırlığıyla yol buluyordu ve dolayısıyla da bir önceki çalışmamızda bel ağrılarınız, beldeki problemlerin birçoğu aslında bu duruş bozukluğu çalışmasıyla iyi olduğunu kendimiz şahit olacağız. Üçüncü çalışmamız şimdi ne yaptık? Başımızın arkasına yüksek bir şey koyduk. Ne kadar yüksek? Başımızı zorlayacak kadar değil. Başımızı kaldırdı, bel yere tam temas etti. Şimdi ise nefes çalışmasına geçebiliriz. Nefes çalışmasına espri, karın bölgemize tam böyle diyaframı aktifleştirici bir baskı uyguluyoruz. Bunun yerine ağır bir şey de koyabilirsiniz. 5 litrelik su koyun ya da kitap koyun. Mühim olan baskı uygulansın. Elimizle de baskı uygulayalım ama ben şimdi Evren Bey'e ne yapacağım? Elimle baskı uygulayarak yardımcı olacağım çalışmasına. Evet. Nefes al. Nefes ver. Şimdi nefes alırken 5'e kadar sayıyoruz. Nefes verirken 5'e kadar sayıyoruz. Sanki kum torbasını doldurur gibi. Sanki porselen tabaklarını kaldırır gibi. Yani aldığınızla verdiğiniz oran aynı olacak. Sayıyorum. Al 1, 2, 3, 4, 5. Ver 1, 2, 3, 4, 5. Bundan 5 kez yapın. Sonra al 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Al. Ver. Al. Çok güzel. Ver. Al. Harika. Süper gidiyorsun. Ver. Ne yapabilir? Diyelim ki biri yok. Ellerinizle baskı uygulayarak orada bir şey koyun, kitap koyun. Ben bir kitap getireyim. Elinle çalış sen normalde Evren Bey. Ben geliyorum.
Evet, şunu şöyle koyalım. Çok güzel. Yanlardan baskı uygula. Evet, baskı uygula. Güzel. Baskı uygularken şimdi nefes alırken rahat bırakması gerekiyor. Nefes al. Gayet güzel. Şimdi nefes verirken baskı uygulayarak nefes vermene yardımcı ol. Ver nefes. Harika. Al. Güzel. Ver. Evet. Bundan 5, 6, 7, 8, 9, 10, minimum 10'a kadar devam edin. Her birinden 5'er kez yaparak. Al, ver. 5 kez. Al, ver. 6 kez gibi. 5'er kez yapın her birinden. 10'a kadar çıkın. Bu sizin birinci, yani 3. istasyonun birinci bölümü. İkinci bölümü ise aldık, tutmayı başaracağız. Vermeyi başaracağız ve tutmayı başaracağız. Bu esnada bazı kullanmadığımız kas gruplarını da çalıştırmış oluyoruz aslında. Şimdi onu yapalım. Ben de onu elimle göstereyim. Al 1, 2, 3, 4, 5. Tut 1, 2, 3, 4, 5. Ver 1, 2, 3, 4, 5. Tut 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. Al.